Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Hello and welcome to another episode of Guru. We're going to jump into Bitcoin and Ethereum and the total market cap I've traded twenty-one years, been trading Bybit, making videos for three and a half years every day on this channel.
Şimdi Bitcoin'e ve Ethereum'a gideceğiz ve piyasadaki son duruma bakacağız. Yaklaşık üç buçuk yıldır her gün kanalımdan videolar paylaşıyorum ve on bir Kasım iki bin yirmi birde tepede kriptoda ve borsada her şeyi satmıştım ve birkaç ay önce tekrardan almaya başladım.
I've been going long trades, um, selling the tops, buying the bottoms. My goal is not to get exact there the top, even though I did sell the bottom, which I've done a few times But the ladder round to go to the top, ladder retraced.
Zaten amacım tepeye yakın satıp dibe yakın almak.
I'm buying Bitcoin, Ethereum, M C R T, Uniswap, F X S, uh, Ton.
Dipten bu yana kriptoda Bitcoin, Ethereum, M C R T, Uniswap, F X S ve Ton.
Those are my cryptocurrencies that I buy Bitcoin. Um, M C R T I am the founder of.
Borsada ise Google, Meta, Tesla, T S M, Amazon ve Apple alıyorum.
And on stock side, I'm buying Google, Tesla, Facebook, T S M, Amazon, Apple.
Ve birçoğunda yüzde yüzden fazla kar elde ettim ki gerçekten harika.
Um, that's on the stock side. That I'm, I'm, I'm entering. I've been entering the last few months, more than a hundred percent gains already, and I've exiting at certain points.
Ve bu varlıkları satmayı düşündüğüm noktalar da şimdiden hazır. Bakalım neler olacak. Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
I'm gonna show you my trades on Bitcoin and Ethereum. Hit the subscribe button, hit seventy-eight thousand there.
Aynı zamanda yorumlarda siz de fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Smash that thumbs up button down there and hit that little bell icon down there.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
Let's jump into the technicals for Bitcoin now.
Evet, şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak altcoin'ler bugün yemyeşil.
We're going into the technicals. Market, altcoins green, Ethereum coming to two thousand dollars.
Öte yandan Ethereum da neredeyse iki bin dolara ulaşmış durumda.
Uniswap one percent, total market cap one percent, F X S one percent, Bitcoin above thirty thousand, Rio down a little bit, nine percent, Tesla yesterday down, Coinbase down, but up in pre-market, which is nice.
Öte yandan borsaya bakarsak Coinbase ve Tesla dün yüzde üç düştü. Qualcomm ve T S M de yüzde iki düştü.
Let's go into Bitcoin.
Evet, şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'e gidelim.
Um, Bitcoin, the last, the trade setup is still the same, giant inverse head and shoulders, big bull flag, third wave, daily R S I is overbought.
Uzun vadede ters omuz baş omuz formasyonu hala aktif ve bence hala üçüncü Elliott dalgası tamamlanmamış durumda. Fiyat hedefi otuz iki bin dolar.
Crypto Guru bot is called a blue buy.
R S I günlükte aşırı alım bölgesinde. Kripto Guru Bot günlükte satın al sinyalini gösteriyor.
Bitcoin indicator bot
Bitcoin indikatör bot ise yine günlükte satın al sinyalini gösteriyor ki gerçekten harika.
is called a blue uh, buy as well. You get the bots in the Crypto Master Course. So both bots are showing buys.
Bu iki botu da Crypto Master Kurs'ta alabilirsiniz.
R S I is heading up on the daily.
Öte yandan R S I dört saatlikte yükselmeye devam ediyor.
On the four hourly, R S I is heading up again. Perfect trade execution if you followed my video.
Ve görmüş olduğunuz gibi bir önceki videodaki trade'im muazzam bir şekilde aktifleşti ve şu anda kârda.
Look at that. Perfect trade execution also from yesterday. I'm already in the profits, which is beautiful. Move your stop loss into profits.
Evet, bu trade'in stop loss'unu kar alma hedefine yaklaştıracağım ve karımı garantiye alacağım.
Bull flag. I'm seeing a small bull flag here. Paul, I talked about this in the last video.
Aynı zamanda Bitcoin'de şu anda kısa vadede oluşan küçük bir boğa bayrağı formasyonu da var.
Um, they've got that bigger bull flag, and then we've got this bull flag forming, which should be taking us up as well, which is beautiful.
Bu bir boğa paternidir ve genellikle yukarı yönlü kırılımı tahmin eder.
Target still thirty-two K for the third wave before a retrace.
Öte yandan üçüncü Elliott dalgasının hedefi ise otuz iki bin dolar.
So I'd go long from the daily, stop loss just underneath, and take profit at thirty-two K, or you can take it to the fifth wave, thirty-five K.
Evet, bence Bitcoin'de durum gerçekten iyi gözüküyor ve ben de günlük destekte yeni bir long açmayı planlıyorum. Stop loss hemen desteğin aşağısında.
sixteen risk to reward ratio trade, risking two hundred ninety-eight dollars to make four thousand nine hundred eighty-five dollars with ten x leverage, forty-nine thousand dollars in profits.
Kar alma ise otuz dört bin. Evet, on altı oranında şahane bir trade. dört bin dokuz yüz dolar kazanmak için üç yüz dolar riske ediyorum.
twenty x leverage, almost a hundred thousand dollars of profits. That's the trade that I take per Bitcoin.
on x'lik kaldıraçta kırk dokuz bin dolar potansiyel kar.
This is per Bitcoin. Opens at twenty-nine eight eight two, stop loss twenty-nine five eight three, take profit thirty-four eight six seven, sixteen risk, risk to reward ratio trade.
Trade'in açılacağı yer yirmi dokuz bin sekiz yüz seksen, stop loss yirmi dokuz bin beş yüz seksen, kar alma ise otuz dört bin sekiz yüz altmış yedi.
Um, on the hourly, R S I is turning up.
Evet, saatlikte R S I şu anda yukarı yönlü dönmüş durumda ve yine durum harika gözüküyor ve yine çok iyi bir hacim söz konusu.
It's bullish. Volume coming in. Could get a bit of a pullback though, which is beautiful. So that's on the um, Bitcoin. Let's check out Ethereum.
Evet, bence Bitcoin'de yükseliş gerçekten çok yakın.
Ethereum up three percent today.
Evet, şimdi Ethereum'a gidelim.
Breaking out actually from the last video, which is amazing.
Ethereum bugün yüzde üç yükseldi ve bir önceki videoda bahsettiğim yükselen üçgeni yukarı yönlü kırmayı başardı ki bu gerçekten harika bir haber.
Already breaking out of this rising, this rising channel, this rising triangle. That's a good sign. We've broken, broken out early. This is usually a bearish triangle.
Normalde yükselen üçgen paterni bir ayı paternidir ve aşağı yönlü kırılımı tahmin eder.
Builds pressure like this and breaks down. It's already broken above.
Fakat Ethereum yukarı yönlü kırmayı başardı.
And if it breaks out, I talked about this in the last video, twenty-nine K is the target, the base of this triangle.
Bu da Ethereum'un ne kadar kuvvetli gözüktüğünün bir göstergesi. Ethereum'daki kırılım hedefi ise üçgenin uzunluğu kadar olacak.
So I'd go long here on a retest, long here on a retest on Ethereum, stop loss just underneath, take profit at the target,
Evet, bence Ethereum'da durum gerçekten şahane gözüküyor. Ve ben de retestle beraber yeni bir long açmayı planlıyorum. Stop loss desteğin hemen aşağısında.
risk to reward ratio nineteen, risking fifty-two dollars to make one thousand twenty-one dollars per Ethereum.
Kar alma ise kırılım hedefi olan iki bin dokuz yüz on dokuz oranında şahane bir trade.
This is where the trade opens, nineteen, you can see this gray line is where the trade opens.
Kaldıraçsız yüzde elli iki hareket, on x'lik kaldıraçta yüzde beş yüz yirmi potansiyel kar.
Red is where the stop loss automatically hits, and green is the take profit.
Trade'in açılacağı yer bin dokuz yüz kırk dört, stop loss bin sekiz yüz doksan bir, kar alma ise iki bin dokuz yüz.
So that's a trade on Ethereum. I'll also share this in the Telegram. If you want to trade Bitcoin and Ethereum and all this kind of stuff, under the video, if you go down below, you can sign up to Bybit down there.
Evet, Ethereum'daki yeni trade'im bu şekildeydi.
Um, if you sign up, you, you get thirty thousand dollars worth of bonuses, thirty thousand U S D when you meet all trading requirements.
Ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz. Full bonusun değeri otuz bin dolar.
You have to sign up using that link, and you can take the Crypto Master Course to learn how to set up the indicators, how to technical analyze, how to set up the trading view, and join that free Telegram.
Tabii ki full bonusun tamamını almak için bütün trading şartlarını tamamlamanız gerekiyor. Aynı zamanda Crypto Master kursun ve Telegram grubunun linkleri de açıklama satırında.
Seven almost there's eight thousand people in there now chatting and sharing trades, which is beautiful.
Yaklaşık sekiz bin kişi her gün Telegram'da kripto hakkında konuşuyor ve çılgınlar gibi kar elde ediyor.
Again, I'm trading on Bybit. Once you click that link, sign up, you get an account similar to this. My Bitcoin trade is twenty-three thousand dollars in the profits, up three hundred ten percent, twenty-three thousand one hundred forty-four dollars.
Öte yandan Bybit hesabımdaki Bitcoin trade'im şu anda yirmi üç bin yüz dolar karda.
That's a two point nine eight Bitcoin long trade.
iki nokta dokuz Bitcoin'lik bir trade'ti ve şu anda yüzde üç yüz onla karda.
And in this account, I have two hundred seventy-seven thousand in here. I've got,
Öte yandan bu hesapta toplam iki yüz yetmiş yedi bin dolar var.
I have in here, I've got four Bitcoin, hundred twenty-two thousand.
Spot'ta dört Bitcoin, on iki nokta yedi milyon M C R T, yirmi iki bin altı yüz dolarlık F X S, yirmi iki bin beş yüz dolarlık ton ve biraz da Uniswap var.
I've got forty thousand dollars worth of M C R T, twenty-two thousand worth of F X S, twenty-two thousand Ton, eight thousand Uniswap, about two Ethereum in here, which is beautiful. Those are my trades. That's my thoughts on the market.
Evet, piyasadaki son durum bu şekildeydi.
Um, again, if you love all this, hit the subscribe button and take the Crypto Master Course.
Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Smash that thumbs up button. Hopefully you join me in on these trades, buying Bitcoin from sixteen K and buying this um, stocks and alts linked up, which is beautiful.
Umuyorum ki bu videoyu izleyenler on altı bin dolar seviyesinde almayı başarmıştır.
It's long-term gains, everyone.
Ben on altı bin dolar seviyesinde almaya başladım ve şu ana kadar bile gerçekten devasa karlar elde ettim.
If you're skeptical about any of this, just subscribe, watch my videos, watch over time, and then um, just learn for free from my videos, take the courses, study, read all my students.
Ve bence uzun vade için de gerçekten muazzam bir alım yeriydi.
Make sure you're using that Bybit link.
Evet, tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Also, make sure you read the book, Technical Analysis for the Financial Markets, and join us in the free Telegram where everyone's chatting together.
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum. Çok teşekkürler ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
Love you all. Have an amazing day. I'll see you all again tomorrow.